14 yaşındaki bir çocuk. Hayali dünyayı gezmekti. Gizlice uçağa bindi ama asla varamadı ve bir fotoğrafçı düşüş anını tesadüfen yakaladı. Avustralya'nın Sydney şehrinde yaşayan 14 yaşındaki genç ailesi tarafından yatılı Katolik okuluna gönderildi. Çocuk gittiği okuldan nefret ediyordu. Bu yüzden bir kaçış planını devreye soktu. Dünyayı gezmek isteyen çocuk Sydney havaalanına gitti ve gizlice uçağın tekerlek bölmesine tırmanıp saklandı. Çocuk babasının anlattığı kargo kompartımanına saklanıp dünyayı gezen genç adamın hikayesinden etkilenmişti. Hikayedeki gibi bir yolculuk hayal eden çocuğun bilmediği bir şey vardı. Saklandığı bölümün kapağı açılacak ve uçağın tekerlekleri o kısma girecekti. Uçak 60 metre havalandıktan sonra bölme açıldı ve çocuk bu yükseklikten aşağı düştü. O esnada bir fotoğrafçıysa havalanan uçağı çekmek isterken çocuğun düşme anını kayda almıştı. Yetkililer çocuğun düştüğü anda hayatını kaybettiğini bildirdi.